Kendi yurtlarına çekmeye çalışıyorlar. İnsanların mağduriyetlerini kullanıyorlar.
Evet, öğrenciysen ben de öğrenciyim.
Size bir derdim yok. Siz orada duruyorsunuz.
Ben kimliğimi de göstereyim. Dibimde duramazsın. Nasıl dibimde duramazsın? Burası
Göstermeyeceğim kimliğimi kardeşim.
Göstermiyorsan kalk git arkadaşım. Ne işin var senin? Hayır yani kayıt yerinde kayıt mekanda senin ne işin var?
İkisini beraber Güvenliği çağırabilir mi biri? Güvenlik gelsin mümkünse şu cemaatçileri buradan alsın.
Aa sen dün geçen sene de vardın ya.
Evet, geçen yıl da inkar etmiyor zaten arkadaş.
Evet, doğru, hatırlıyorum.
Daha güzel.
Rabia mıydı? Birinin yok, Rabia değil.
Bütün dünyadan insanlarla iletişime geçtiğini falan anlatıyordular.
Münevra mıydı? Bir şey kaydediyordu.
Evet. Tek misiniz?
Dilruba da olabilir.
Dilruba.
Dilruba vardı bir tane.
Evet gidelim. Gidelim bence de.
Niye kaçıyorlar?
Niye kaçıyorsunuz ki yani? Ne yapıyorsunuz?
Gerçekten mi?
Aa, ben de kim ya? Çok şaşırdım. Merhaba, merhaba.
Yani Evet, Güvenlik var mı?
Maşallah hala.
Evet, var ve sabahtan beri müdahale etmiyorsunuz. Geçen yıl da arkadaşlar geldi ve daha demin cemaatçi olduğunu kendi ağzıyla buradan uzaklaştırır. Öğrenciymiş, evet. Bu yıl gelen cemaatçi yeni kayıt ODTÜ'lü. Velimiz burada cemaatçi söyledi zaten.
Ya rahatsız oluyorum ben şu yapılandan rahatsız oluyorum. Arkadaş her sene rahatsız oluyoruz. Arkadaş her sene geliyor burada kayıtlara.
Ya ben buluşup geliyorum. Sana Ya
Buyurun.
Bana değil.
inkar etmiyor zaten.
Bizim burada savunmaya çalıştığımız bir nokta var.
Ya veli inkar etmiyor.
Değil, öyle değil, öyle değil. Biz, tamam biz şöyle, biz cemaatlere ODTÜ'de çalışma yaptırmıyoruz.
Buluşup geliyorum.
Yapmıyoruz. Tamam, ben de senin şeyini ilgilendiriyorum.
Cemaat evet, çalışma yapıyor ve inkar etmiyor arkadaşlar.
Bunun tartışmasını
Diyor direkt yani.
Evet, ya şu, ben şu an sana kendi fikrimi söylüyorum. Biz ODTÜ'de cemaatçilere örgütlenme imkanı sunmuyoruz.
Yanlış yönlendirme yapıyorlar.
Vermiyoruz. Bu arkadaşın ne dediği önemli değil.
Hayır, bu yıl gelenlerin hepsi ODTÜ'lü
Ya biz kayıt yaptırmıyoruz, ona bir şey demiyoruz. Arkadaş her şey, sen ben bu arkadaşı geçen sene kaç kere konuştum ya. Bu arkadaş burada mesai harcıyor. Ne yapıyor sence bu arkadaş? Tamam, evet ben zaten söyledim, ben şu standta çalışma yapıyoruz hocam biz.
Çok kötü yerlere bak.
Ne? Yani tehdit ediyor zaten. Ya tehdit ediyor.
Hayır yani bir müdahale etmeyecek misiniz? Bu resmen bir tehdittir yani.
Arkadaşlar
Varacağı yere gidelim ya.
Eşlik edelim.
Nisa size gelebilir misiniz? Şikayet ediyoruz.
Çekim yapmayın lütfen.
Yani bu
Tamam hocam. Tamam.
yok.
Yeter artık. Ne demek gider misin ya?
Benim sizinle derdim yok. Benim arkadaşlar.
Beraber. Tamam.
Yolu
Tamam.